Merhabalar. Bugün İnsanlığın Geleceği video serisi kapsamında demokrasinin geleceğinden, uluslararası ve uluslarüstü demokrasi hayallerinden, ideallerinden bahsedeceğim ve akabinde her zaman olduğu gibi bazı okuma önerilerinde bulunacağım. Hazırsanız başlayalım. Bugün demokrasi deyince çoğunlukla akıllarda canlanan çoğulcu ve liberal bir yönetim biçimi. Oysa modern demokrasi diyebileceğimiz bu form, demokrasinin ancak son on yıllarda dünyada belli bir yaygınlık kazanabilmiş olan formu. Demokrasiyi çok daha dar bir tanımla ele alırsak ve kitlenin bazı konularda yönetime aktif katılımı şeklinde değerlendirirsek, bunun aslında çok daha eskiye, antik çağlara uzanan köklere sahip olduğunu anlayabiliriz. Eski çağların en ilkel kabile birliklerinden Antik Yunan'a, Cumhuriyet Roma'sından Orta Çağ ve Rönesans İtalya'sına, on dördüncü on beşinci yüzyıllarda İngiltere'de, İrlanda'da ve başka birkaç yerde daha görülen uygulamalardan, on dokuzuncu yüzyıl Orta Doğu'sundaki meclis denemelerine varıncaya kadar zaman zaman var olup kaybolan demokrasi adacıkları tarih içerisinde hep görülmüştür. Fakat bugün demokrasi deyince algıladığımız modern formu, yani içinde kuvvetler ayrılığını da, vatandaşlar arası eşitliği de barındıran, laikliğin de kendisine eşlik ettiği, hukukun üstünlüğü kavramının ön planda olduğu, hatta serbest piyasa ekonomisini de bünyesinde çoğunlukla bulunduran modern demokrasi, bin dokuz yüz seksenlerin sonuna gelininceye kadar Kuzey Atlantik'in birkaç ülkesine özgü bir uygulama konumundaydı. Bunun dünyada yaygınlaşması, ülkelerin çoğunluğunun yönetim biçimi haline alması, henüz demokratikleşememiş ülkelerin de temel siyasal hedefi ülküsü durumuna gelmesi yeni bir hadisedir. Bütün dünyada ama özellikle ülkemizde çok karıştırılan meselelerden biri demokrasiyi cumhuriyetle, rejim biçimiyle özdeşleştirmek. Bu yanlış. Dünyada iki tip rejim var bugün. Son iki yüz üç yüz yıldır da durum bu. Biri monarşiler, biri de monarşi olmayan rejimler. Onlara da cumhuriyetler diyoruz. Yani aslında cumhuriyetin tanımı bu kadar basit. Monarşi olmayan rejim. Monarşi nedir? Hükümdarlığın babadan oğula geçtiği, böyle bir veraset hukukuna dayanan, yönetimin bir hanedana ait olduğu, bazı monarşilerde buna bir aristokrasi sınıfının da eşlik ettiği yönetim biçimi. Bu rejim biçimine benzemeyen diğer rejimlere de cumhuriyetler diyoruz. Hemen anlaşılacağı gibi demokrasi monarşi olmakla, cumhuriyet olmakla doğrudan ilgili değil. Bugün dünyada demokratik monarşiler de var. İngiliz monarşisi gibi, Hollanda, İspanya, Japonya monarşileri gibi. Antidemokratik monarşiler de var. Orta Çağ kalıntısı, eski mutlak monarşilere benzeyen, hala Hükümdarın mutlak yetkili olduğu monarşiler de var. Suudi Arabistan gibi, Katar gibi. Paralel şekilde demokratik cumhuriyetler de var, antidemokratik cumhuriyetler de var. Bugün Almanya gibi, Amerika Birleşik Devletleri gibi demokratik cumhuriyetler var. İran İslam Cumhuriyeti gibi mesela dini teokratik cumhuriyetler de var ki orada bir demokrasiden, kadın erkek eşitliğinden, serbestçe yapılabilecek seçimlerden bahsetmek, insan haklarından, kadın haklarından, çocuk haklarından tam olarak bahsedebilmek herhalde kabul edersiniz mümkün değil. Almanya ve Amerika örneğinde görüldüğü gibi demokratik cumhuriyetler başkanlık sistemlerine ya da parlamenter sistemlere sahip olabilirler. Yarı başkanlık da olabilir bu, Fransa'daki gibi. Bu da demokrasiyle doğrudan ilgili değil. Tabii monarşiler ve cumhuriyetlerin ikisine de tam olarak sokamadığımız ara form diyebileceğimiz rejimler de bugün dünyada var. Örneğin Kuzey Kore'yi düşünelim. Evet, kendilerine bir cumhuriyet diyorlar, halk cumhuriyeti diyorlar. Fakat yöneticilik, devlet başkanlığı tıpkı bir monarşideki hükümdarlık gibi babadan oğula geçiyor. Önce dedeydi devlet başkanı, sonra babaydı, şimdi oğul. Başka böyle ülkeler de var. Bunlara cumhuriyet mi diyeceğiz, monarşi mi diyeceğiz? O apayrı bir tartışma konusu. Ama bu tip uç örnekler yerine daha bariz örneklere baktığımızda dünyada ya monarşiler ya cumhuriyetler var. Monarşiler de üstelik çok azaldılar. yirmi beş yirmi altı tane kaldı diye biliyorum dünyada. Velhasıl demokrasi bunların hiçbiriyle doğrudan ilgili değil. Rejim biçimleriyle ilgili değil. İdari sistemlerle ilgili değil. Bunların hepsinin içinde de olabilecek veya olmayabilecek bir unsur, bir ayrı unsur demokrasi. Peki demokrasi dünyada hangi monarşilerde ya da hangi cumhuriyetlerde var bugün? Sevindirici bir şey var. Dünyada yaşanan savaşlara rağmen, bazı karanlık hadiselere rağmen genel işleyişe baktığımızda, genel tabloya baktığımızda insanlığın iyiye doğru bir gidiş içerisinde olduğunu söyleyebiliyoruz. Her ne kadar bu bazılarınızın kulaklarına çok afaki, çok ütopik gelecek olsa da gerçek hakikaten bu. Dünya Demokrasi Endeksi hiç olmadığı seviyelere tırmanmış durumda. Bazı ülkelerde görülen tek tük gerilemelere rağmen bizim ülkemizde hatta dönemsel gerileyiş içinde olan ülkelerden biri kabul edilebilir. Bütün bu tekil ülkelerde görülebilen gerilemelere rağmen genel toplamda demokrasi dünyada yayılıyor, yaygınlaşıyor. Daha da önemlisi bir devletin yönetim tarzı olmanın ötesine geçerek toplumların yaşam tarzı haline almaya başlıyor. Bugün ilkokul sınıflarında bir sınıf başkanı belirlenirken dahi demokratik usul ve uygulamalara artık başvurulduğunu görüyoruz. Belediyeden ihale alabilmek için belediye meclislerini, konseylerini dolduran tüccarlar kendi aralarında demokratik seçimler yaparak başkanlarını, temsilcilerini belirliyorlar. Her tarafa bu demokratik kültür yayılıyor. Bugün bir sanatçının İyi bir sanatçı olup olmadığının kriteri geçmişte olduğu gibi onu kimin beğendiği değil, artık kaç kişinin beğendiği, onun videolarını kaç kişinin tıkladığı haline almaya başladı. Bunun tabii olumlu yönleri olduğu gibi olumsuz yönleri de olabilir. Ama iyi yanıyla kötü yanıyla biz istesek de istemesek de bu kültür kitlenin önem kazandığı, gücün tepeden aşağı doğru yayılmaya başladığı bu demokratik kültür dünyada yayılıyor. Devletler de, hükümetler de, hükümet sistemleri de demokratikleşiyorlar. Düne kadar hayali bile kurulamayacak adımlar atılıyor. Suudi Arabistan gibi, Çin gibi bazı rigid rejimlerin olduğu ülkelerde bile çok minimal düzeyde de olsa, çok belli belirsiz de olsa demokratikleşme adımları atılıyor. Daha radikal, daha belirgin adımların atıldığı, hızla demokratikleşen ülkeler de var. Zaten sağlıklı demokrasiler kabul edilen ülkeler de var. Bu sağlıklı demokrasiler de daha iyi, daha mükemmel olana ulaşmak için reformlar yapmaya, ilerlemeler gerçekleştirmeye devam ediyorlar. Dolayısıyla demokrasi insanlık için bir mega trend durumunda. Yani geçmişten gelen, bugün devam eden ve gelecekte de devam edeceği kuvvetle muhtemel görünen bir önemli trend, bir mega trend durumunda. Eğer saha bizi yanıltmıyorsa, gördüklerimiz, okuduklarımız bizi yanıltmıyorsa, gelecekte de şu an henüz demokrasi olmayan bazı ülkelerin, rejimlerin gitgide demokratikleştiğine şahit olabileceğiz. Bu konuda yaygın bir görüş var. Basite indirgeyerek anlatacağım tabii, mecburuz. Videoya her şeyi sığdırmak mümkün değil. Dünyada baskın bir ekonomik sistem var. Serbest piyasaya, kapitalizme dayalı bir liberal ekonomik sistem var. Bir ülke büyümek, kalkınmak, rekabet etmek istiyorsa, ticaret yapmak, mal satmak istiyorsa, öyle ya da böyle ideolojilerini bir kenara bırakıp bu ekonomik sisteme entegre olmak zorunda. Bugün Çin'in de, eski komünist blok ülkelerinin de, dini rejimlere sahip bazı ülkelerinde isteyerek veya istemeyerek yaptıkları şey tam da bu. Bazı siyaset bilimcilerin görüşü o ki, ekonomik anlamda liberalleşen ülkeler, rejimler gitgide kaçınılmaz olarak siyasi bir liberalizasyon sürecine de girecekler. Ekonomik küreselleşme, siyasi, toplumsal, kültürel bir küreselleşmeyi de getiriyor. Eğer bu görüş doğruysa bu ülkelerin halkları ekonomik kalkınma ve gelişme sayesinde gözleri açıldıkça, dünya ile entegre oldukça, kimin nasıl yaşadığını daha çok takip etmeye başladıkça, gelişen bilişim ve telekomünikasyon teknolojilerini de tabii burada saymak lazım. Gitgide kendi rejimlerinden, kendi hükümetlerinden yetişkin muamelesi görmeyi talep etmeye de başlayacaklar deniyor. Yani otoriter rejimlerine daha fazla katlanmaz hale gelecekler ve bu rejimlerin, bu hükümetlerin başındaki insanlar, kadrolar belli demokratikleşme tavizleri vermek zorunda kalacaklar. Bu süreç on yıllar içinde geleceğe doğru genişleyerek devam ederse, hiç demokrasiyle tanışmamış ülkelerde bile, toplumlarda bile ilk demokrasi filizlerinin yeşermeye başladığına şahit olabiliriz. Elbette bunun antitezi yok mu? Var. Yani demokrasinin batıya has, batıdaki, kıta Avrupa'sındaki ve Amerika kıtasındaki birkaç ülkeye has bir yönetim biçimi olduğunu, bir yaşam biçimi olduğunu, bunun doğuya doğru genişletilemeyeceğini söyleyen tezler de var. Belki Samuel Huntington'ın meşhur medeniyetler çatışması tezini anabiliriz. Tabii ki böyle görüşler de var. Ama ben iyimser kanatta yer alıyorum ve öyle düşünmeyi belki tercih ediyorum. Demokrasi gitgide dünyada daha yaygın, daha çok sayıda ülkenin benimsediği bir sistem haline gelebilir. Bazı fütüristlerin görüşleri doğru çıkarsa, haklı çıkarsa, demokrasi bir ülkenin kendi içindeki yönetim biçimi olmaktan öteye geçip uluslararası sahaya da taşabilir. Hatta ulusüstü, uluslarüstü bir demokratik anlayış da belki dünyada günün birinde egemen olabilir. Bugün hepimizin bildiği gibi uluslararası ilişkileri hala orman kanunları yönetmeye devam ediyor. Çok ilginçtir. Kendi ülkesi içinde anayasaya, yasalara tabi şekilde hareket eden, işlerini yasal yolla, demokratik yollarla çözen, demokratik seçimlerle iş başına gelip giden hükümetler, ülkelerin dışına çıktıkları anda çok daha kaba, çok daha eski çağlara ait yöntemleri benimsiyorlar. Güçlünün borusunun öttüğü uluslararası paradigma maalesef yaşamaya devam ediyor. Bugün yaşadığımız birçok çatışmayı, savaşı bu bağlamda değerlendirebilirsiniz. Fakat uluslararası arenanın da demokratikleşmesi gerektiğini söyleyen kimse yok değil. Bunu söyleyen, bunu düşünen düşünürler, siyaset bilimciler, fütüristler tabii ki var. Gitgide daha çok konuşulan, tartışılan meseleler halini de almaya başladı bunlar. İlk olarak belki uluslararası demokrasi denen konseptin nasıl bir şey olduğunu, nasıl bir şeyin hayal edildiğini anlatarak başlayabilirim. Şimdi bugün bildiğiniz gibi dünyada bütün ülkeleri bir araya getiren, hepsini bir şekilde bağlayan tek bir kurumumuz, tek bir organımız mevcut. Küresel anlamda yegane çatı bu. Birleşmiş Milletler Örgütü dediğimiz, B M dediğimiz yapı. Aslında Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu Milletler Cemiyeti adıyla kuruluyor. İkincisinden sonra Birleşmiş Milletler adını alıyor ve bütün dünyadaki bağımsız ülkeleri genel kurulunda bir araya getirebilen tek yapımız bu. İşte uluslararası demokrasi dendiğinde de böyle bir hayal kurulduğunda da aslında demokratikleştirilmek istenen yapı bu. Birleşmiş Milletler'in yapısını demokratik hale getirebilirsek, orada daha fazla küresel kararın alınmasını sağlarsak ve yetkili organı da orada bütün ülkelerin birer oy hakkı olan genel kurul haline getirebilirsek, uluslararası demokrasi denecek bir yapıyı oluşturabileceğimiz hayal ediliyor. İdeal bu. Tabii bugün için konuşursak Birleşmiş Milletler Genel Kurulu yılın belli zamanlarında toplanan ve ancak öneri kararları alabilen bir istişare organı görünümünde. Küresel anlamda önem arz eden, savaş gibi, barış gibi, belli bir yere barış gücü gönderme gibi kararları alma yetkisi genel kurulda değil. Onun tepesinde adeta bir vesayet organı gibi yer alan, beş daimi üyesi olan ve daimi üyelerinin her tür öneriyi, kararı veto etme hakları olan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi var. Bu Güvenlik Konseyi'nin beş daimi üyesi aslında İkinci Dünya Savaşı'nın kağıt üstünde galip kabul edilen ülkeleri. Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık, Fransa, Rusya ve Çin. Birleşmiş Milletler'in yapısını antidemokratik hale getiren de genel kurulun üzerinde böyle bir vesayet organının mevcudiyeti aslında. Bizim ülkemizde de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başbakanlığı döneminden itibaren dünya beşten büyüktür diye bir söylem kullandığını biliyoruz hepimiz. Aslında bu Erdoğan'a has bir şey değil. Bölgesinde sahip olduğu ekonomik, politik, askeri ağırlığa rağmen küresel kararların alınmasında yeterli rolü oynayamadığını düşünen, daha açığı Güvenlik Konseyi'nde bir koltuk sahibi, daimi bir üyelik sahibi olması gerektiğini düşünen ülkelerin iç kamuoylarında, medyalarında, politik çevrelerinde devamlı yapılagelmiş itirazlar bunlar. Almanya gibi, Brezilya gibi, Japonya gibi ülkelerde de Erdoğan'ın cümleleriyle dünya beşten büyüktür sloganıyla olmasa da devamlı yazılan, çizilen, konuşulan konular bunlar. Tabii burada belli bir politikacıya cevaben değil ama genel olarak şu düşünülebilir. Acaba Güvenlik Konseyi'ni eleştiren siyasetçilere ya da ülkelere bugün orada bir koltuk verilse, daimi bir üyelik hakkı tanınsa yine dünya altıdan büyüktür demeyi sürdürürler mi? Yoksa elde ettikleri imtiyazı tepe tepe kullanmayı mı tercih ederler? O tartışılır. Dolayısıyla uluslararası sahanın, uluslararası kararların, uluslararası ilişkilerin demokratikleşmesini hayal eden insanların asıl söylediği şey şu: Güvenlik Konseyi'nin yapısında bir revizyon istemiyoruz diyorlar. Bir değişiklik, bir üye sayısı arttırımı falan beklemiyoruz. Biz bu Güvenlik Konseyi'nin tümden yok edilmesini, lağvedilmesini savunuyoruz diyorlar ve yetkilerinin aşağıya, her ülkenin bir oy hakkı olan, bütün ülkelerin el birliğiyle karar aldığı genel kurula devrini istiyoruz diyorlar. Eleştiriler var. Yani bu fikir burada bitmiyor. Diyelim ki önemli bütün küresel kararların alındığı yer olarak Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nu belirledik, tayin ettik. Peki demokrasi sağlanmış mı oldu? Hiç sanmıyorum. Orada yüz doksan küsur ülke var. Bu ülkeler öyle bir dağılım gösteriyorlar ki sadece yirmi yirmi beş tanesine bakıyorsunuz. Dünya nüfusunun yüzde yetmiş kadarını barındırıyorlar. Ve dünya ekonomisinin de en az bir o kadarına, yüzde altmışına yetmişine hakim durumdalar. Fakat bir oy hakları olduğu durumda sadece yirmi beş oy hakları oluyor bu ülkelerin. Tabii blok oy da kullanmayacaklar, kendi aralarında farklı oylar kullanacaklar. Diğer tarafa bakıyorsunuz, geri kalan ülkelere, yani yaklaşık yüz yetmiş ülkeye. Bunların toplam nüfusları dünyanın yüzde on on beşi ettiği gibi ekonomik ağırlıkları da dünya ekonomisinin en fazla yüzde on on beşi ediyor. Belki daha bile az. Fakat onlara da birer oy hakkı verdiğiniz için şöyle bir tablo çıkıyor ortaya. Dünya nüfusunun sadece yüzde on on beşini temsil eden ve dünya ekonomisinin de çok küçük bir bölümünü temsil eden ülkeler orada toplamda yüz yetmiş oy kullanırlarken, dünya nüfusunun da ekonomik gücünün de büyük çoğunluğunu elinde barındıran ülkeler toplam oyları sadece yirmi yirmi beş oluyor.
Dolayısıyla bu sistemle de bir demokratik yapının tesis edilmesi zor görünüyor. Hatta ve hatta küçük ülkelerin bir sultası haline gelebilir böyle bir sistem. Dolayısıyla bunu bu bağlamlarda eleştiren insanlar da uluslararası demokrasiyi, yani Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun daha yetkili kılınması ve bütün ülkelerin birer oy atarak küresel kararları alması konseptini sadece bir geçiş aşaması olarak değerlendiriyorlar. Bunun bir adım sonrasında ulusüstü ya da uluslarüstü demokrasi diyebileceğimiz bambaşka bir yapının tesis edilmesi gerektiğine inanıyorlar. O da şu şekilde tanımlanıyor. Artık Birleşmiş Milletler Genel Kurulu değil, bölgelere ve nüfuslara göre ayrılmış seçimler yapılarak üyeleri belirlenecek bir dünya parlamentosu. Bir çeşit dünya meclisi hayal ediliyor. İşte böyle bir mecliste, yani ülkelerden bağımsız olarak hükümetlerin atadığı delegelerin değil, çeşitli bölgelerdeki seçmen gruplarının seçtiği temsilcilerin bulunduğu bir meclis, bir dünya meclisi kurulursa ve küresel kararlar buralarda alınabilirse, ulusların üstünde, ulusal menfaatlerin üstünde bir küresel demokratik sistemimiz olabileceği hayal ediliyor. Tabii böyle bir meclisin alacağı kararların ülkelerin, şirketlerin, çeşitli toplumsal yapıların üzerinde küresel bağlamda bir yaptırım gücü olabilmesi için belki uluslarüstü bir yargı ağının teşkili gerekecek, uluslarüstü bir yürütme teşkilatı belki gerekecek. Tabii kimse bunu bir tür küresel devlet, tek dünya devleti filan olarak hayal etmiyor. Bu yine devletlerin kendi bağımsızlıklarını koruyarak daha üst bir boyutta parçası olacakları, üyesi olacakları uluslarüstü bir demokratik yapılanma olarak düşünülüyor. Birinci anlattığımız, yani uluslararası demokrasi konseptinin gerçek olabilmesi için bütün ülkelerin kendi içlerinde de demokratik rejimler haline gelmelerini beklemek de gerekmiyor. Çünkü bugün nasıl demokratik olanıyla, antidemokratik olanıyla, monarşi olanıyla, cumhuriyet olanıyla bütün ülkeler yeri geldiğinde aynı yapıların bünyesinde, Birleşmiş Milletler bünyesinde bir araya gelebiliyorlarsa ve nasıl uyumlu çalışabiliyorlarsa, geleceğin dünyasında da demokratik olanıyla, antidemokratik olanıyla bütün ülkeler mecbur kaldıkları takdirde demokratikleşmiş bir uluslararası ilişkiler ağının parçası haline de gelebilirler. Ne var ki ikinci konuştuğumuz, yani ulus üstü, uluslar üstü demokrasi idealinin gerçek olabilmesi için bu sefer bütün ülkelerin kendi içlerinde de demokratikleşme evrimlerini tamamlamış olmaları gerekeceği söyleniyor. Bu söylenenin de dayanağı şu: kendi içinde doğru dürüst özgür seçimler yapamayan, özgür siyasi rekabet sağlayamayan, kadın haklarını, çocuk haklarını, insan haklarını sağlayamayan ülkeler nasıl olacak da daha üst bir demokrasiye entegre olacaklar ve uluslarüstü parlamentonun oluşturulmasında yapılacak seçimlerde veya siyasi rekabet sürecinde nasıl hakemlik edebilecekler, nasıl güvenliği, asayişi sağlayabilecekler deniyor. Dolayısıyla uluslararası sistemin Birleşmiş Milletler yapısının daha demokratik hale getirilmesi hayali belki daha kolay ama uluslarüstü anlamda bir demokratik sisteme geçiş için bütün ülkelerin de önce demokratik rejimler, iyi kötü, kör topal da olsa demokratik rejimler haline gelmeleri gerekeceği için o çok daha zor bir hayal. Fakat umutsuz olmak için de bir sebep yok. Önümüzdeki birinci otuz kırk yıllık dönemde uluslararası sahanın demokratikleştirilmesi için bazı adımlar atılabilirse ve ülkelerin kendi içlerinde demokratikleşme süreçleri bir miktar daha ilerleyebilirse, ikinci otuz kırk yıllık dilimde de uluslarüstü demokrasi diye adlandırılan konseptin, hayalin, idealin en azından bir benzerini yavaş yavaş gerçek olmaması için bir sebep olmayabilir. Bunlar imkansız olmayan, gerçekleştirilmesi mümkün olan hayaller. Yeter ki insanlığın karanlık tarafı değil, aydınlık tarafı galip gelebilsin. Özellikle günümüzde dünyanın karşı karşıya olduğu büyük problemlere bakarsak, yapay zekanın ve otomasyonun ilerlemesiyle işlerin, mesleklerin kaybı gibi, iklim krizi gibi, enerji rejimimizin tümden değişmesi gerekliliği gibi, artan çatışmalar, savaşlar gibi konulara bakarsak, mesela bir Covid on dokuz salgını pandemisi yaşadı dünya. Bu tip meselelere bakarsak ne kadar da ihtiyaç olduğunu, demokratikleşmiş ulusların ulusal çıkarların üzerinde insanlığın ortak çıkarlarını gözeten ve buna göre çalışan küresel organların, küresel yapıların, hegemonik güçlerin değil de tüm insanlığın sesi olacak yapıların ne kadar önem arz ettiği, ne kadar dünyanın buna ihtiyacı olduğunu da görebiliriz. Elbette bu temennilerin, bu ideallerin tam tersine, dünyada savaşların, çatışmaların artması, demokratik rejimlerin bile gerilemesi, daha antidemokratik, daha otoriter rejimler haline gelmeleri gibi ihtimaller de var. Gelecek ucu açık bir yer. Bunlardan hangilerinin gerçek olacağını belirleyecek olan da biziz ve bizden sonraki nesiller. Dolayısıyla bu konular hakkında konuşmak, düşünmek, sorgulamak, kafa patlatmak aslında geleceği de inşa etmek anlamında ya da geleceği inşa edecek olan insanlara bir yol göstermek anlamında da önem arz eden şeyler. Demokrasi konusuna daha sonra yine döneriz. Bu önemli bir konu. Farklı açılardan, farklı bağlamlarda da ele alırız. Başka başka kitaplar okuma önerilerinde de bulunuruz ama şimdilik burada konuşmayı keseceğim ve bazı kitaplar önereceğim. Öncelikle demokrasinin ne olduğunu ve bununla bağlantılı kavramları anlamak isteyenler için, yani giriş yapmak isteyenler için bazı giriş kitapları göstermeliyim. Yapı Kredi Yayınları'nın Cogito serisi var. Çok benim de beğendiğim kitapları Türkçe'ye kazandıran bir seri. Felsefe, edebiyat, sosyal bilimler üzerine yazılmış kitapları. Bu da onlardan biri. Demokrasi nedir?
Öncelikle bunu önermiş olayım. Yine demokrasi üzerine giriş seviyesi kabul edebileceğimiz bazı temel tartışmaların yer aldığı bir kitap, Phoenix Yayınları'nın çevirdiği Demokrasi üzerine. Bunu da öneririm. Okuması zevkli, anlaması kolay, çevirisi düzgün kitaplardır bunlar. Cumhuriyetler, monarşiler, demokratik sistemler, antidemokratik sistemler dedik. Totaliter ve otoriter rejimler. Eskiden yazılmış ama eskimemiş bir kitaptır. Klasikleşmiş bir eserdir. Bu Ergun Özbudun çevirisidir. Liberté Yayınları çıkartmıştı. Siyaset bilimi konularına bir giriş yapabilmek için, kavramsal bir anlayış geliştirebilmek için bu kitaba bakılabilir. İyi bir siyaset bilimi kitabıdır. Videonun bir yerlerinde demokrasiyi bugün algıladığımız modern formuyla değil de daha dar bir tanımıyla ele alırsak, yani kitlenin yer yerde olsa, belli belirsiz de olsa bazı konularda yönetime aktif katılımı şeklinde ele alırsak, bir ilkel kabilenin bugün ne yapalım, şunu mu avlayalım, bunu mu avlayalım, hadi el kaldırıp oylama yapalım demesi de içine girer bunun. Ne bileyim, Antik Yunan'da Agora denen meydanlarda vatandaş kitlesinin toplanıp el kaldırıp indirerek aldığı kararlar da girer. Böyle dar anlamıyla, bugünkü girift, karmaşık, modern anlamıyla değil de daha dar anlamıyla ele alırsak, demokrasinin aslında antik çağa kadar uzanan, eski çağlara uzanan kökleri olduğundan bahsetmiştim. O konulara yoğun olarak giren demokrasinin gerilemesi ve yükselişi. Geçen sene çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam, Epsilon çeviriyor. Bu kitabı önerebilirim. Keyif alarak okumuş ve yararlanmıştım. Bu tarafında yine klasikleşmiş diyebileceğimiz bir kitap var. Diktatörlüğün ve Demokrasinin Toplumsal Kökenleri. İmge Kitabevi'nin çevirisi. Tuğla gibidir. Roman okur gibi oturup bir solukta hatmedilemez ama konuya meraklı insanların kütüphanesinde bulunmasına fayda vardır. Yer yer bakılabilir. Gerektiğinde başvurulabilir. Öyle bir eserdir. Demokrasinin küreselleşmesi üzerine tartışmalardan bahsetmişken, Francis Fukuyama'nın artık ikonik hale gelmiş kitabından, fikrinden, tarihin sonu fikrinden bahsetmeden olmaz. Bu önce makale olarak ortaya çıkan, sonra genişletilip kitaplaştırılan bir tezi Fukuyama'nın. Sovyetler Birliği'nin dağılması, Berlin Duvarı'nın yıkılması, dünyanın tek kutuplu bir hale gelmesiyle Fukuyama'nın tezi ortaya çıkıyor. Çok zaman geçmeden bütün dünyanın artık liberal, demokratik ve ekonomik sistemlere geçeceğine dair bir kehanet. Bugünden bakınca Fukuyama haksız çıktı demek de, haklı çıktı demek de çok kolay değil.
Yani tabii ki söylediği kadar, beklediği kadar hızlı bir şekilde dünya tek bir noktaya doğru gitmedi. Bunun yerine çok kutuplu bir yer haline gelmeye başladı hatta. Rejim olarak da yönetim tarzları olarak da çok çeşitli bir yer hala. Fakat niye Fukuyama haksız çıktı da diyemem bir solukta. Çünkü belki on yıl, yirmi yıl değil ama yüz yıl, iki yüz yıllık gelecekte yine haklı çıkabilir. Demokrasi er ya da geç bütün dünyayı da teşmil edebilir, bütün dünyaya da yayılabilir. Temel anlayış haline de gelebilir. Bunu zaman gösterecektir. Her konuda olduğu gibi bu konuda da tam tersini savunan insanlar da var. Özgürlüğün Geleceği, ünlü bir gazeteci olan Fareed Zakaria'nın kitabı Yurtta ve Dünyada İlliberal Demokrasi. Gitgide dünyada bir tür sandık demokrasisini, yani diğer hiçbir unsurunu barındırmayan, sadece belli periyotlarda seçim yapabilen demokrasi biçiminin yaygınlaştığını, hatta daha sağlıklı, daha işleyen demokrasilerin bile böyle birer sandık demokrasisine indirgenmekte olduklarını gördüğünü, düşündüğünü söylüyor Fareed Zakaria. Buna da illiberal demokrasi, belki Türkçe'ye özgürlüksüz demokrasi diye de çevirebiliriz, adını veriyor. Bunun da yaygınlaşma tehlikesinden bahsediyor tabii ki. Özellikle ülkemiz gibi, Türkiye gibi ülkelerin son yirmi yirmi beş yıllık serüvenine bakarsanız, yani bütün dünya için değilse de bazı ülkeler için Fareed Zakaria'nın tezinin de nispeten isabetli çıkarımlar barındırdığını söyleyebiliriz. Gücün Sonu da güzel bir kitaptı. Pozitif Yayınları Türkçemize hediye etti bu kitabı. Okuyalı en azından bir beş altı sene oldu diye hatırlıyorum. Hangi Latin Amerika ülkesinin hangi bakanıydı? Bunu şu an anımsayamadım ama Latin Amerika ülkelerinden birinde bakanlık yapmış biri yazarı. Yükselen bilişim teknolojileri, telekomünikasyon teknolojilerinin etkisiyle ve tabii bütün video boyunca konuştuğumuz diğer faktörlerin de etkisiyle dünyada gücün artık tepeden aşağı doğru yayılmakta olduğunu, bütün alanlarda böyle bir kitle kültürünün, demokrasi kültürünün gelişmekte olduğunu örneklerle anlatan bir kitaptı. Tabii bu videoda bunu göstermeden olmazdı. Bunu da önermiş olalım. Benim yazdığım kitaplardan biri olan Akıllı Küre'de de ben demokrasiden hem tarihinden hem geleceğinden bahsettiğim bölümler kaleme almıştım. Uluslararası, uluslarüstü demokrasi ideallerinden de bahsetmiştim. Bu kitap da alınabilir, okunabilir. Hala satışta olan bir kitaptır. Yine görüşeceğiz. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.